Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü yeni konuğumuz yenilenen Seat Leon olacak. Tasarımı tamamen değişen yeni Leon, daha fazla teknoloji ve daha geniş bir iç mekan vaat ediyor. Seat yeni dördüncü jenerasyon Leon'u Avrupa'da iki bin yirmi Ocak ayında tanıtmıştı. Ülkemizde satışa iki bin yirmi bir Ocak ayında çıkacak olan yeni Leon, C sınıf kompakt otomobil segmentinde yeni nesliyle daha iyi rekabet etmeyi hedefliyor. Seat'ın tamamen yenilediği tasarımla Leon, daha güncel görünmesine ek olarak rüzgar direncini de yüzde sekiz oranında azaltmış. Yani yeni tasarım eski Leon'dan bir miktar daha verimli olmuş diyebiliriz. Yeni Leon'da en dikkat çekici yeniliklerden birisi de arka kısımda yapılan yenilikler diyebiliriz. Çünkü otomobil dünyasının en yeni trendlerinden biri olan bagaj kapağı boyunca uzanan arka farlar yeni Leon'da da kullanılmış. Yeni Leon'daki bu far tasarımı Seat'ın ilk olarak Tarraco modelinde ortaya çıkmıştı. Yeni Seat Leon hatchback'in boyutları da dört bin üç yüz altmış sekiz milimetre uzunluk, bin sekiz yüz milimetre genişlik ve bin dört yüz elli altı milimetre yükseklik olarak açıklanıyor. Bu da hatchback versiyonunun eskisine göre seksen altı milimetre daha uzun, on altı milimetre daha dar ve üç milimetre daha alçak olduğu anlamına geliyor. Buna ek olarak aracın aks mesafesi de elli milimetre artırılmış ve iki bin altı yüz seksen altı milimetre boyutuna gelmiş. Station Wagon Leon yani Leon S T'nin açıklanan boyutları ise dört bin altı yüz kırk iki milimetre uzunluk, bin sekiz yüz milimetre genişlik ve bin dört yüz kırk sekiz milimetre yükseklik şeklinde. Bu değerlere baktığımızda da Leon Station Wagon'un doksan üç milimetre uzadığı, on altı milimetre daraldığı ve üç milimetre kısaldığını anlıyoruz. Leon Station Wagon'un aks mesafesi de Leon Hatchback ile aynı olan iki bin altı yüz seksen altı milimetre değerine gelmiş durumda. Yenilenen Seat Leon'un bagaj hacmi ise üç yüz seksen litre değerinde önceki nesliyle aynı kalmış. Fakat Station Wagon versiyonunda ise bagaj hacmi otuz litre artırılarak altı yüz on yedi litreye yükseltilmiş. Bu da oldukça etkileyici, güzel bir değer diyebiliriz. Tabi bu işin esas piri diyebileceğimiz Skoda, Octavia kombi modelinde altı yüz kırk litre bir bagaj hacmi sunmayı başarıyor.
Yeni Leon'daki diğer özelliklere baktığımızda full L E D'li ön ve arka farların opsiyonel olarak alınabileceğini öğreniyoruz. Bu farlar bünyelerinde dinamik sinyalleri de içeriyorlar. Aracın iç mekanında da ambiyans aydınlatması amacıyla L E D'ler kullanılmış. Yeni Leon, Seat'ın şu anki bağlanabilirlik özelliği en fazla olan aracı da oluyor. Çünkü yeni Leon on nokta yirmi beş inçlik bir dijital gösterge paneli ile on inçlik bir multimedya ekranına sahip olarak geliyor. Daha alt donanım seviyelerinde ise multimedya ekranının sekiz nokta yirmi beş inç boyutuna indiği, indiğini öğreniyoruz. Firmanın Full Link adını verdiği yazılımı sayesinde Leon'da Android Auto ve Apple CarPlay bağlantıları kullanılabiliyor. Ayrıca kablosuz şarj özelliği de yine Leon'un yeni neslinde yer alıyor. İç mekanı tamamen yenilenmiş olan yeni Seat Leon, kardeşleri olan Golf ile Octavia'nın yeni nesillerindeki benzer bir konsol tasarımına sahip olmuş. Hatta yeni A üçün de bu araçlarla hemen hemen aynı bir konsol tasarımına sahip olacağını şimdiden öngörüyoruz. Büyüyen ekranlar, küçülen otomatik vites topuzu gibi kısımlar sayesinde iç mekanın daha etkileyici ve daha teknolojik göründüğü şüphesiz. Yeni Leon'un motor seçenekleri ise Volkswagen grubunda sık kullanılan yeni nesil motorlardan oluşacak. Bunlar arasında doksan ve yüz on beygir güç seçenekleri bulunuyor. üç silindirli bir sıfır T S I ünite, yüz otuz ve yüz elli beygir güç seçenekleri bulunan bir nokta beş T S I ünite ve yüz doksan beygir güç sunan iki nokta sıfır T S I ünite yer alıyor. iki nokta sıfır T S I ünitedeki tek şanzıman seçeneğinin çift kavramalı otomatik şanzıman olduğu belirtiliyor. bir nokta sıfır T S I ve bir nokta beş T S I ünitelerin güçlü olan seçeneklerinde hafif hibrit, mild hybrid opsiyonuna da yer verilmiş. Hafif hibrit motorlar ise bildiğiniz üzere ufak bir elektronik motorundan destek alarak hem yakıt ekonomisi hem de performans anlamında daha çok şey vaat ediyorlar. Tabi yüz on beygirlik bir nokta sıfır T S I ve yüz elli beygirlik bir nokta beş T S I motorlar eğer hafif hibrit opsiyonuyla alınacak olurlarsa tek şanzıman seçenekleri çift kavramalı otomatik D S G şanzıman oluyor. Yeni Leon'un motor seçeneklerinin dizel tarafında ise yüz on beş ve yüz elli beygir güç seçenekleri bulunan iki nokta sıfır T D I ünite yer alıyor.
Yeni Leon'da yeni Golf ve yeni Octavia'da da olduğu gibi plug-in hibrit bir versiyon da yer alacak. Bu versiyonda da bir nokta dört T S I benzinli motor, bir elektrik motoru, on üç kilowattlık lityum iyon batarya ve altı ileri D S G şanzıman yer alacak. Bu versiyonun iki yüz dört beygir güç üreteceği ve sadece elektrikli olarak elli altmış kilometre kadar bir yol alabileceği belirtiliyor. Yeni Leon ülkemizde iki bin yirmi bir Ocak ayında satışa çıkacağı belirtiliyor Seat yetkilileri tarafından. Sizler yenilenen Golf mü, Leon mu, ikisi arasında kalsanız hangisini tercih ederdiniz? Bu tercih dışında ayrıyeten tasarımları hakkında da ne düşünüyorsunuz? Bunları yorumlarınızda belirtirseniz çok seviniriz. Bu konu hakkında görüşlerinizi belirtip yorum yapmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olarak destek vermeyi de unutmayın. Lütfen. Sağlıcakla kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.